Son Talika. Saray cariyesi bir büyük anne. Yahudi bir süt anne. Savaşta yitip giden bir baba. Bölünen bir nehrin iki yakasında kalıp birbirinden ayrılan iki kız kardeş. Osmanlı'nın parçalandığı sancılı bir dönem. Bir cami, bir havra, saklanan sırlar. Son Talika. Sabriye Cemboluk'tan biyografik bir tarih romanı. Ceren Yayıncılık sunar. Kitap satılan her yerde.